Merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün Eryaman'da bir dairede su kaçağı, pardon düzeltiyorum, tıkalı gider için, mutfak lavabo gideri tıkanıklığı için geldik. Şöyle size tıkanıklığı gösterelim. Suyu yukarıdan açtığımızda su geri tepiyor. Çamaşır makinesinin, bulaşık makinesinin oradan su geri geliyor. Şimdi robot makinemizle bu lavaboyu açacağız. Hadi bakalım. Evet, giderimiz açıldı. Robot makinemizi açtık. Yaklaşık iki iki buçuk metre ileride bir tıkanıklık varmış. Yağ veya yemek parçası muhtemelen. Makinemiz parçaladı. Suyumuz akıyor ve geriye tepme yok şu anda. Biraz daha ileri geri yağ parçalaması yapacağız. Daha sonrasında işlem tamam. Siz de Ankara'nın her yerinden, Eryaman'dan, Yeni Mahalle'den ve diğer Ankara ilçelerinden tıkalı gider, kanal açma, su kaçak tespiti gibi hizmetler için Murat Tesisat'ı arayabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış altı kırk iki kırk sekizden bize ulaşabilirsiniz.